Herkese selamlar arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra ilk kez yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle ufak ufak bir konuşma yapacağım. Bildiğiniz üzere ben iPad'e geçtim. Bayağı hani 2 veya 3 ay süre boyunca yoktum piyasada. Ve iş diyelim, bazı şeyler diyelim. O yüzden bayağı bir aksadı iş YouTube. O yüzden tekrardan dönme kararı aldım. Dönerken de ne yapacağım diye düşündüm. Hani gameplay mi yoksa kasma sorunu mu çekeyim diye baya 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 düşündüm. Sonra kasma videolarına baktım. İnsanlar artık salmış mı bir şey olmuş herhalde. Çünkü hiç yeni yeni videolar yok. Olsa bile 2-3 kişi anca yapıyor. Onlar da bilmiyorum hani configleri nereden alıyorlar, kendileri mi yapıyorlar, hiçbir fikrim yok. O yüzden ben de config yapmaya karar verdim. Configleri nasıl yapacağım? Eski benim paylaştığım, hani bilenler bilir, eski takipçilerim bilir. Eski configlerimi alacağım. Hepsini kendi telefonumda deneyeceğim. Olanları yenileyip sizlerle paylaşacağım. Yani eski dosyaları alacağım, yenileyip paylaşacağım. Nasıl diyeyim? Bunları da ama şey yapmayacağım. Yani telefondan video çekmeyeceğim. iPad'de böyle akıcı olduğu için belki sizlere daha güzel görünür. Hani ben çünkü bayağıdır iPad'deyim. Şimdi telefona geçersem oynayamam. Öyle de video çekersem sizler sıkılırsınız. O yüzden sıkılmanızı istemem. O yüzden iPad'den devam edip iPad'den videolar çekip gameplay kesitleri koyacağım böyle. İsterseniz izleyin, istemezseniz izlemeyin. Hani direkt yapılışa da geçebilirsiniz. Böyle bir karar aldım. Umarım sizler için de uygun olur. Nasıl diyeyim? 2 gün veya 3 günde bir yeni yeni configler yapabilirsem yapacağım. Başarırsam sizleri boş bırakmayacağım diyeyim. Bu kadar. Yani takipte kalın. <laughs> Teşekkür ederim. Herkese tekrardan selamlar arkadaşlar. Sizlere demiştim zaten videonun başında eski configlerimi alıp yenileyip sizlerle paylaşacağım diye. Şu an buldum. Old Optimus diye bir dosyamız var burada. Bunun üzerine basıyoruz. Buraya çıkart diyorsunuz. Ben videonun altına link vereceğim size. Orada Instagram'dan takip edin, YouTube'dan abone olun gibisinden şeyler çıkacak. Onları yapıp linke ulaşabilirsiniz. Ondan sonra eğer yapamazsanız bana Instagram'dan ulaşın ki size yardımcı olayım. Hani YouTube'da yorumlara yazmanızı pek tavsiye etmem. Hani o moduma bağlı şu an. Kötü olur çünkü. Hani Instagram'dan ulaşırsanız daha net, daha şey cevaplar verebilirim size. Her neyse burada config çıkıyor. Config'e basıyorsunuz.
Active Save dosyası var. Onun içine basıyorsunuz, 60 FPS dosyası çıkıyor. Burada Active Save'ı kopyalayın, tamam mı? Sonra gelin, çıkın, pardon. Çıkın. Android'e basın. Data. Buradan Tencent'ı buluyorsunuz, oyunun dosyası. Beni takip edin, hani ne yapıyorum ne yapmıyorum. Böyle. Save. Bak bazıları config'e atıyor. Config ne alaka bilmiyorum ama Active Save config'e atılmaz, bu bir. Neden öyle diyorlar bilmiyorum. Sonra işe yaramadı abi sen bizi kandırıyorsun falan demeyin lütfen. Hani config'e atıyorsunuz ya, atmayın. Active Save her zaman Save Games'e atılır. Save Games'e basıyorsunuz ve buraya tüm dosyaları uygula değiştir diyorsunuz, tamam mı? Active Save bitti. Ondan sonra tekrardan geliyorsunuz config raw data. Bunu böyle kopyalıyorsunuz. Tamam. Dosyayı bütün bir şekilde kopyalıyorsunuz. Android. Tekrardan aynı şekilde. Tencent, Files, UE4 Game, Shadow Track, Shadow Track, Save. Bak burada ne config ne save games. Hiçbirisine girmiyorsunuz. Direkt burada bak save'e de bastınız, yapıştırın. Tüm dosyaları uygula, değiştir. Bu kadar. İşe yarayacağına eminim. Umarım beğenirsiniz. Bana yorumlarda şey yapın, bilgilendirin, hani oldu olmadı gibisinden, ben de ona göre hareket edeceğim sizlere daha iyi dosyalar yapmak için. Kendinize iyi bakın, kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum.